Size merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber ben Fatma arkadaşımla bir miniş videosu çekeceğim. Miniş videosunun adı ise Minişler Lokantada. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum.
Lütfen.
Arkadaşım gel.
Tamam.
Ay buraya bakan bir görevli yok. Buyurun, ben buraya bakan bir görevliyim. Ben puding istiyorum.
Ben de cupcake istiyorum.
Peki efendim, geliyor. Hemen geliyor. Ka Ay kanka gel.
Tamam kanka.
Ay düştüm.
Ay buraların şeyleri de birazcık bitişik ama olsun.
Evet, güzel bir lokanta.
Evet. Buyurun.
Buraya bakan biri var mı? Ha, ben üzüm istiyorum.
Siz ne istiyorsunuz? Ben de pasta istiyorum. Peki hanımefendi, hemencik geliyor.
Buyurun. Sizinkiler geldi. Şöyle bu sizin de. Bu da sizin.
Alın. Siz ne istemiştiniz? Tekrardan söyleyebilir misiniz?
Ben üzüm istedim.
Tamam. Aa,
Teşekkür ederim.
rica ederim. <laughs> Karnımız çok acıktı değil mi?
Evet, hadi gel. Biz şu küçük masaya oturalım.
Neden biz buraya arkaya oturduk? Allah Allah.
Çünkü öbür yerler dolu. Buyurun çocuklar.
Şey, e, ben üzüm istemiştim.
Ben de konserve. Tamam, geliyor. Ay ne güzelmiş. Evet.
Balonlu pastayı da nasıl yaptılarsa hayret.
Ay
Ay bence yeme.
görevliler, acaba bakabilir misiniz? Yere düştü.
Buyurun. Ha, yere mi düştü? Ben yeni üzüm getirebilirim.
Alın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet çocuklar, sizinkiler geldi. Hemen. Ay. Ne istemiştin sen?
Benimkini neden getirmedin?
Pamuk ne istemiştin?
Ben şey istemiştim ablacığım. Ee, ben üzüm istemiştim. Üzüm üzüm.
Herkes de üzüm istiyor bu aralar.
Çünkü üzüm çok sağlıklı.
Evet.
Ah, bizimkiler bitti.
Ay bizim yemeğimiz bitti. Hadi gidelim.
Acaba kaç e, ödeyeceğiz?
Ee,
Toplamda sizinki elli T L tutmuştur.
buyurun.
Tamam.
Hadi gel.
Hadi gel gidelim kankacığım. Ay vallahi geç gelenler bile yedi kanka. Biz neden bu kadar geç yiyoruz?
Çünkü yavaş yiyoruz. Çünkü çok tatlılar. Ay öf, ikide bir de düşüp duruyor bunlar ama.
Öf kanka bir şey olmaz ya. Niye? Gitsin. Ay vallahi buranın şeyleri de ne meşhur çıktı be. Hadi gel şey parasını ödeyelim. Toplamda sizinki yüz T L tutmuştur.
Peki. Şöyle vereyim.
Hadi gidelim.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bibişkacık. Dur dur. Açıyorsun. Ya biz şuraya geçelim mi? Neden arkada duruyoruz ki? Ben şuraya geçeceğim.
Tamam.
Nyam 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 nyam.
Yam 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 yam.
Benimki bitti.
Ay bitti. Çalışan var mı?
Var tabii ki de.
Kaç lira?
Ee, size çok indirim yaptım. Siz yirmi T L verin. İkiniz ama.
Ben on T L'sini vereyim.
Ben de on T L'sini vereyim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Ay. Vallahi bir rahatlık geldi içime.
Birazcık da biz yemek yiyelim mi?
Olur, neden olmasın?
Ben cupcake yemek istiyorum.
Zaten ben de çok acıkmışım.
Biz şöyle oturalım.
Ben de bir mutfağa bir bakayım.
Ben bunları çok seviyorum. Bunlardan yiyeceğim o yüzden.
Puding mi?
Evet.
Çilekli puding severim.
Ay neden içecek almadım ya?
Kimse de bugün içecek istemedi.
E yani.
Ben de bari şöyle alayım. Ay.
İçeceğim kaldı sadece.
Ay artık bitti. Ne kadar da güzel oldu.
Evet. Ay.
Bugün de bitti.
Evet.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup
Abone olmayı, like atmayı,
unutmayın.
hep görüşürüz üzere.
Görüşmek üzere.